Şimdi e, gündemde bir numaralı konu aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumu. E, biliyorsunuz önceki gece e, Ülke T V yayınında e, rahatsızlandı. Arkasından hemen arkasından bir yayına çıktı ama daha sonraki programlar iptal edildi. Dolayısıyla bu bayağı bir soru işareti oluşturdu. Ötesinde e, kendi ifadesiyle programlarda bir e, yoğunluk, işte midemi üşütmüşüm dedi. E, istifrasını da biraz buna bağladı. Mide, midesinden üşümüş olmasına bağladı. Ancak e, az önce Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı ve e, açıklamada tamamen başka bir hastalıktan bahsetti.
Bu sabah kendileri ile birlikteydim. Hepinize çok selamları var. Sağlık durumu gayet iyi. Geçirmiş olduğu geçirmiş olduğu enfeksiyöz gastroenteritin etkisi azalmış durumda. En yakın zamanda programlarına devam edecekler. Kendisine geçmiş olsun dileklerini ileten, kendisine duacı olan, selam gönderen tüm hemşehrilerimize teşekkürlerini iletti.
Şimdi Fahrettin Koca bu açıklamayı az önce yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Midemi üşüttüm demişti. Oysa Fahrettin Koca gastroenterit geçiriyor dedi. Gastroenterit ne? Bağırsak enfeksiyonu. Peki bağırsak enfeksiyonu ki ben geçirdim çocukluğumda. Son derece e, sakıncalı, çok sert, ağır geçen bir hastalık. Şöyle ki bir mikroorganizmanın vücudunuza girmesi gerekiyor. Yani bir bakteri veya virüsün vücudunuza girmesi gerekiyor ve bağırsaklarda iltihaba yol açıyor. Hatta bunun yorumunu ben yapmayayım, e, izin verin. Hemen ben size bu konunun uzmanı bir doktorun e, yorumunu e, vereyim. Hemen onu izleyelim.
Merhabalar, ben Doktor Mustafa Gülenç, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Bugün akut bağırsak enfeksiyonlarından bahsetmek isterim. Akut bağırsak enfeksiyonları dediğimiz zaman mide ve bağırsakların iltihabı olarak anlıyoruz. Sıklıkla virüsler, bakteriler ve nadiren de parazitlerin alınması ile, vücuda alınması ile oluşmaktadırlar. Akut gastroenteritlerin tanısını öykü ve fizik muayene bulgusuyla koymaktayız. E, Beraberinde laboratuvar tanısını e, koyuyoruz. E, Hastadan almış olduğumuz e, gaita örneği, e, kusmuk örneği ve laboratuvar incelemesi yapıyoruz. Akut gastroenteritlerden korunma yolları, e, el hijyeni, e, güvenli, temiz e, sıvı
Evet, ne diyor e, hekim, yani YouTube'dan buldum hekimlerin biri, resmi bir şey de olsun, yani bir bilimsel bir açıklama da olsun diye, bir mikroorganizmanın bir bedenine girmesi.
Peki yabancı basın, Amerikan basını, Avrupa basını ne dedi? E, miyokard enfeksiyon, miyokard atak geçirdi. Yani kalp krizi geçirdi e, diye birçok kaynakta yoğun spekülasyon yapıldı. E, bunun böyle olup olmadığını bilemeyiz ama şunu söyleyeyim. Daha önce de e, Cumhurbaşkanı, hatırlar mısınız bilmiyorum, yıllar önce Ankara'da e, makam arabasının içinde kilitli kaldı. E, o kilitli kaldığında balyozlarla korumalar e, camı patlattı ve Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı. Başbakan Erdoğan'ı arabadan çıkarttılar. Arabanın içinde bir epilepsi krizi geçirmişti. Orada da e, gerçekten büyük bir krizdi. Olmayacak bir şeydi. E, yanılmıyorsam o tarihlerde Tercüman Gazetesi'nin genel yayın yönetmeniydi Metin Özkan. SkyTürk yayınına bağlandı ve e, Recep Tayyip Erdoğan'ın bir epilepsi krizi geçirdiğini söyledi. Akif Beki basın sözcüsüydü, beni aradı, dedi ki siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Bir ülkenin başbakanının sağlık durumu o ülkenin milli güvenlik meselesidir. Dolayısıyla ne tip bir hastalık geçirdiğini yayında söyleyemezsiniz kardeşim. Hatta tartıştık ama neyse, sonuçta bence haklıydı. Yani resmi açıklama dışında spekülasyon yapmak e, gerçekten sıkıntılı bir şey. Çünkü sonuçta hakikaten milli güvenliği ilgilendiren bir şey. Kaldı ki ülke seçimlere gidiyor. Yani Özal da mesela e, çok iyi hatırlıyorum. E, ben o zaman Star'daydım. Özal e, Çankaya Köşkü'ndeydi. E, saat on civarında yanılmıyorsam Çankaya Köşkü'ne ambulanslar gidiyor haberini verdik. Ama son ana kadar hani öldü haberini vermedik. Ne zaman ki hastanenin kapısına doktoru çıktı ve dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı'nı şu saat itibariyle kaybetmiş bulunuyoruz ancak o zaman. Dolayısıyla bunlar çok hassas konular, çok spekülasyona açık şeyler, e, çok e, sorumlu yayıncılık yapmak gerekiyor. Hastalığıyla ilgili dediğim gibi yani e, gastroenteritse şayet öyle çok kolay atlatılacak bir şey değil. E, tedavisi uzun sürüyor, yoğun ishal, kusma, halsizlik ve ateş yapıyor. E, ama tabii yani Türkiye'nin en iyi doktorları etrafında tahmin ediyorum ki gereğini yapıyorlardır diye e, düşünüyorum.